Selamlar tekrar. 2 gündür biraz yürüyorum etrafta. Böyle saatlerimi harcadım, etrafı tanımaya çalışıyorum. Değişik, evet. Benim için hani Asya deneyimi ilk defa gerçekleşiyor. Birincisi Asya yemekleriyle aram zaten iyi değildi. Tay yemekleriyle de şimdiye kadar pek parlak sayılmaz. Biraz deneyimlemekten de çekiniyorum. Ufak ufak yaklaşacağım diye ümit ediyorum bakalım. Yani buraya geldikten sonra hani aydınlanacağım bir gülme geldi gibi bir şey oldu. Ben daha fazla böyle kendimle kalmayı ve hani birazcık daha keşfetmeyi planlarken işler yoğunlaştı. İş tam tersine döndü yani. Burada daha çok klasik iş yapmaya başladım. Şimdi ilgimi çeken şeylerden bir tanesi, birkaç tane sorunun peşinde gideceğim burada. Belki bilenleriniz vardır, paylaşmak isterler yorumlarda. Bir tanesi enteresan bir konu. Hani burnumuz böyle dışarıdan gelen işte tozlar, polenler olduğu zaman bir şey üretir ya, adını şimdi söylemeyeyim. Mısır'dayken bunu tecrübe etmiştim. Çünkü işte çöl var, çöl tozu var falan, normaldi. Ama burada hiçbir şey yok. Yani ortalıkta bir toz yok en azından gözle gözüken. Yerler temiz falan baktığınızda. Ama böyle duştan çıkıyorsunuz, bir saat sonra burnunuzun içi doluyor. Şimdi bu arkasından gideceğim sorulardan birisi. Hala anlamış değilim. Kime soracağımı da bilmiyorum ama bakalım teknik olarak bir çözüm bulacağımı düşünüyorum. Değişik bir şey. Hani polen desem havada polen uçuşmuyor. Ortalıkta toz yok ama burun bir şeyleri tutmaya çalışıyor sürekli ve çok hızlı gerçekleşiyor. Her gün aynı şey. Bu enteresan geldi. Bu sorunun peşinden gideceğim. Diğeri şu, bugüne kadar iki tane Fransız, bir Amerikalı, biraz önce de bir İspanyol'la tanıştım. Sorduğum soru şuydu. Şimdi Tayland'a geliyorsunuz. Yani buraya yerleşiyorlar, uzun dönem yaşıyorlar falan. Öyle insanlarla tanıştım. Neden Chiang Mai'ye geliyorsunuz? Yani deniz olmayan bir yer. Güneyde bir yığın ada var, deniz kenarı var. İşte Tayland tropikal olan bir yer. Hani neden kuzeyde denizin olmadığı bir yere geliyorsunuz? Biraz şey gibi, böyle işte nem az burada gibi cevaplar verdiler ama çok gerçekçi gelmiyor. Yani Fransa'da, Türkiye'den, burada Türkler de var tanıştığım. Onlarda da aynı. İşte bir çiftle tanıştım. Çocukları da var 5 yaşında. Onları alıp buraya yerleşmişler. Alaçatı'da otelleri var. Hani denizi bırakıp gelmişler, buraya yerleşmişler falan. Nemden bahsediyor herkes ama hani Fransa'da da, Amerika'da da, İspanya'da da, Türkiye'de de nem olmayan yerler var muhakkak. Niye burası? Bunu birazcık daha irdelemeyi düşünüyorum. Çok değişik bir durum ve herkes aşırı mutlu. Yani yabancılardan bahsediyorum.
Buraya gelenler burayı birinci evi falan sayıyorlar. İşte 6 aydan uzun kalamadıkları için gidip geliyor herkes. Uzun uzun sürelerde kalmaya çalışıyorlar mümkün olduğunca ama hani ilk evleri olarak Chiang Mai'yi özellikle, yani Tayland'dan ziyade Chiang Mai burası kabul ediyorlar. Sebebini anlayacağız bakalım. Ben öyle çok hani tesadüfi buraya gelmedim. Burada iki tane arkadaşım olduğunu bildiğim için burayı seçtim. Ama genel olarak insanlar böyle bir seçim yapıyorlar. Nemden bahsediyorlar. Sanmıyorum sadece konunun ne olduğunu. Bulunca paylaşacağım sizlerle. Bir diğer konu buradaki yerel insanların mutlu olması. Bu da değişik. Yani anlatması biraz zor. Yaptığı iş işte bizim standartlarımızla, hani Türk kültürüyle, kafasıyla baktığımızda düşük seviye gözüken iş ama öyle bir mutsuzluğu yok. Yüzleri gülüyor, yaptıkları işi seviyorlar ve çok tezgah açma kafası var. Ben biraz hani fakirlik ve ancak o işi yapabiliyorlar gibi zannetmiştim ama AVM'ye gittim. AVM'nin yemek katı, hani food court diye havalı ismi var ya, AVM'nin yemek katı da tezgahlardan oluşuyor. Yani tezgahlardan yemek yeme, alışveriş yapma gibi bir kültürleri var anladığım kadarıyla. Ve sokaklarda gece pazarları falan da var. Benim yaşadığım yerin orada işte gece pazarı deniyor oraya zaten, bölgenin adı. Öğleden sonra akşam üstüne doğru bütün o demirlerini birleştirip tezgahı yapıp içindeki incik boncuk bütün eşyalarını tek tek diziyor ve gece hepsini topluyor, tekrar kapatıyor. Ertesi gün yine aynısını yapıyor. Yani birine para verseniz <laughs> bunu zor yaptırırsınız. Zul gibi bir şey ama bundan keyif alıyorlar. Onun dışında yaptıkları şeylerle ilgili böyle hani konuşmadım ama şikayet eder bir yüzleri yok. Bu benim yargım mı yoksa gerçekten buradaki mutluluğun bir sebebi mi var? Onu da anlamaya çalışacağım. Bu aralar kuantumla alakalı, kuantum fiziğiyle ilgili bir eğitim alıyorum. Bir 8 haftalık eğitim. Onun yarısını geçtim. Sanıyorum hani Buda yaklaşımı da biraz kuantumu anlamış gibi gözüküyor. En azından hani Buda yaklaşımını atom altında kuantumda açıklayabiliyorsunuz gibi bir durum var. Bunlarla ilgili de konuşuruz. Yani bu eğitimi de tamamladıktan sonra birazcık daha günümüzdeki şeyler, hayatımız hani makro boyutta olanlarla işte atom altı boyuttakilerin benzerliklerini falan da konuşuruz. Hatta geçen hafta Molekül bazında kuantum tünellemeyi örnekleyen bilim adamları Nobel ödülü aldılar. Yani kuantum gitgide gündemimize geliyor. Kuantum bilgisayarlar şu anda ciddi bir odak halinde. Yani orada bir mevzu var. Ben de sanıyorum ki <laughs> ya bu da bunu biliyordu ya da anlamıştı ya da çok yakın bir şeyler düşünmüştü. Buradaki insanlar biraz o modda yaşıyor. Onların da işte şifrelerini çözmeye çalışacağım. Önümüzdeki dönemde yani 3 tane enteresan soru var şu anda peşinden koşmayı planladığım. Ha, sizin de merak ettikleriniz varsa ya şuna da bir bak, bunu da bir araştır, şunu da bir söyle diyecekleriniz varsa yazın yorumlara. Onlara da birazcık bakalım ne var ne yok diye. Dediğim gibi yani deneyimlerimi paylaşacağım, farkındalıklarımı paylaşacağım. Ama işte tam aydınlanacağım bir gülme geldi. İşler yoğunlaştı. Oturup daha fazla hani ticari işlerle odaklanmaya, uğraşmaya başladım. Ha, yarından itibaren biraz daha mobil olacağım. Buraya geldiğimde benim tanıdığım, yardımcı olan arkadaşımın eski bir bisikleti vardı. Onu tamire verdim. Bakımını falan yaptırıyorum şimdi. Yarın teslim alacağım. Bisikleti aldıktan sonra daha fazla gezeceğim. Ha, neden motor kiralamıyorum? Bir, ehliyetim yok. İki, trafik burada ters. Bizim Türkiye, yani İngiltere gibi trafik. Daha önce ben İngiltere'de yaşadığım dönemde hani ilk o şoku biliyorum nasıl olduğunu. Hele karşıdan herhangi bir araç gelmiyorsa kafanız daha fazla karışıyor. Araç geldiğinde en azından yerinizi anlıyorsunuz. Yolun ne taraftan trafiğin aktığını. Ama boş yollar çok daha zor. Şimdi birazcık trafiğe alışayım, ondan sonra belki bakarım diyeceğim ama yani bu kalma süresi içerisinde bisiklet benim için en doğru trafik aracı, motorlu herhangi bir şey planlamıyorum. O zaman daha çok gezeceğiz. Bugün birkaç tane tapınağın önünden geçerken çok enteresan şeyler gördüm. Onları çekeceğim. Tapınakların bahçelerinde, hani cami avlusu gibi düşünün. Cami avlusuna da tezgah açıyorlar. <laughs> Yani tapınak şövalyeleri herhalde bunlar dedim. Tapınağın görüntüsüyle açılan tezgahların o salaşlığı o kadar böyle tezat gözüküyor ki onların da kayıtlarını alacağım. İşte yarından itibaren bisikletimle birlikte gezmeye başlayınca daha çok yerden görüntü de paylaşırım. Yani profesyonel bir şey yapmıyorum. O yüzden öyle montajlar, videolar falan çok anladığım taraf değil. Uğraşmak da istemiyorum. Sadece böyle açıp konuşup kapatma ve bunu yükleme şeklinde devam edecek. İşte o gezmeler sırasında da montaj gerekir mi bilmiyorum ama gerekmeyecek şekilde çekimler yapıp paylaşmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar diyelim. Yine aklıma gelen bir şeyler olursa konuşuruz, paylaşırız. Ama dediğim gibi sizin merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazın. Onlar üzerinden de hem araştıralım hem inceleyelim hem de fikrimiz varsa, yorumumuz varsa burada paylaşalım. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.